Kıymetli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen çok kıymetli vatandaşlarımız. Öncelikle hepinizi saygı ve sevgilerimizle selamlıyoruz. Ne yazık ki geçtiğimiz yıl yaşadığımız altı Şubat depremlerinin yıl dönümü vesilesiyle inşallah tekrarının yaşanmamasını ümit ederek bir kez daha ortak acımız olan depremlerde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyoruz. Kahramanmaraş merkezli depremlerin yıl dönümünde yüreğimizin yandığı böylesine acı bir günde hain terör örgütü D H K P C tarafından Çağlayan Adliyesi'ne yapılan saldırıyı kınıyor, şehit olan vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yaralı polislerimize ve sivil vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Hangi ideolojik saikten olursa olsun P K K, D H, D H K P C, FETÖ ve benzerleri hangi harfi kullanırsa kullansın amasız, fakatsız terör örgütünün karşısında durarak bu vatanın bölünmez bütünlüğünü savunmaya devam edeceğimizi tüm kamuoyuyla bir kez daha altını çizerek paylaşmak istiyoruz. Bu vesileyle tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlıklı uzun ömürler ve kederli ailelerine sabırlar diliyoruz. Hızla değişen ülke gündemine ve iktidarın akıl almaz icraatlarına gelecek olursak, geçtiğimiz cuma günü gerçekleşen ve Merkez Bankası Başkanı'nın kendisine göre görevden affını istemesiyle, Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre ise görevden alınmasıyla sonuçlanan Merkez Bankası Başkanı değişikliği bizlere gösteriyor ki, ekonomi politikalarında yapılan bunca yanlıştan hiç ders alınmamış. Vatandaşın belini büken kötü ekonomiyi düzeltme dirayeti gösterecek bir ekonomi aklı inşa edilememiştir. Geçtiğimiz beş yıl içerisinde beşinci başkanı göreve başlayan Merkez Bankası, çarşıda, pazarda, market alışverişinde vatandaşın cebine ortak olan enflasyonu düşürmek yerine kendi iç çatışmasının derdine düşmüş, koltuk kavgalarının yaşandığı bir kurum haline dönüşmüş durumdadır. Örneğin Ocak ayında önceki yılın aynı ayına göre dana etinin fiyatı yıllık yüzde yüz dokuz, kuzu etinin fiyatı ise yıllık yüzde yüz yirmi dokuz artış ile gıda enflasyonunun çok üstünde bir seyir göstermiştir. Kuzu eti fiyatı kasaplarda ve marketlerde etin çeşidine